Bolu'ya gideceğiz çünkü Bolu'da yaşayan Kerem Seçkin öğle saatlerinde yengesinin evine ziyarete gitti. Ancak ikili her nedense tartışmaya başladı. O tartışma daha sonra kavgaya dönüştü ve yengesi Gizem Özçelik'i bıçakla yaraladı. Daha sonra da balkona çıkıp kendisini 3. kattan aşağıya bıraktı. Tabii ihbarı alan polisler olay yerine gittiklerinde 3. kata çıktılar ve şok eden manzarayla karşılaştılar.
Önce tartıştığı yengesini bıçakladı, sonra da 3. kattan aşağı atladı. Olay öğle saatlerinde Çıkınlar Mahallesi'ndeki bir apartmanda meydana geldi. 23 yaşındaki Kerem Seçkin iddiaya göre dayısının eşi Gizem Özçelik'i ziyaret için evine gitti. Ama sonrası tam anlamıyla felaketti. Daha bir yıl önce dünya evine giren 29 yaşındaki Gizem Özçelik'le Kerem Seçkin arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle Kerem Seçkin mutfaktan aldığı ekmek bıçağını yengesine savurmaya başladı. Gözünü bile kırpmadan yengesini bıçaklayan genç ardından balkona çıkıp kendisini aşağı bıraktı. Genç adamın atladığını gören komşular polis ve 112'ye haber verdi. Düşme ihbarıyla olay yerine gelen ekipler 3. kata çıktıklarında büyük şok yaşadı. Ev sahibi Gizem Özçelik yerde kanlar içinde yatıyordu. Durumu ağır olan Kerem Seçkin ve bıçakladığı yengesi Gizem Özçelik ilk müdahalelerinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polisin olayla ilgili çalışmaları sürüyor.